Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün programımızda sigara bırakmayı konuşuyoruz. Sigara bırakma yöntemlerinden bahsedeceğiz ve belki de en etkilisi akupunkturu konuşacağız bugün. Nöroloji uzmanımız Doktor Ömür TATLIKAZAN bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz inşallah.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz hocam. Hastanemizde uzun zamandır yapılan bir işlemi konuşacağız bugün. Akupunktur, çünkü biliyoruz ki sigara dünya üzerinde milyonlarca, milyarlarca insanın ölümüne neden oluyor.
Evet,
Ve birçok da kronik hastalığın var olmasına neden oluyor vücutta. Birçok hastalık sigara yüzünden, stres yüzünden, obezite yüzünden. Yani bu birçok programımızda konuştuğumuz konuların başına geliyor. Risk faktörlerinin arasında, değiştirilebilir risk faktörlerinin arasında sigara muhakkak ki var.
evet,
Ve maalesef de sigara içme yaş ortalaması artık ülkemizde de 12-13'lere kadar düştü. Çok ciddi rakamlar, çok ciddi yaşlar hocam bunlar. İnsanlara kötü örnek olmak adına birçok programlar da maalesef ki söz konusu. Yabancı kaynaklı programlar da söz konusu. Ya da arkadaş ortamında çok yanlış davranışları olan kişilerden örnekler alınıyor. Bunları önlemek adına zaten psikologlar, psikiyatristler yeteri kadar söyleşi gerçekleştiriyorlar.
evet, evet çalışıyorlar.
Evet, biz de hastanemizde zaten bununla alakalı bir proje gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sizlerin de katılımıyla, sizlerin de katkısıyla birlikte.
Evet, inşallah sonuç alacağız.
İnşallah öyle. En azından hastanemiz bünyesinde çalışan kişilere sigarayı bıraktıralım diyoruz. Şimdi bu girizgahtan sonra sigara biliyoruz çok zararlı ve bırakmak istiyoruz. Niyetlendik. Bırakma yöntemleri önce dilerseniz her birinden bahsedelim. Sonra akupunkturu biraz detaylı konuşalım hocam.
Evet, şimdi sigara dediğiniz gibi herkes bilincinde, farkında. Ancak o adımı atıp ben bunu bırakmak istiyorum deyip bir yöntem arayıp gelen sayısı çok az.
Evet.
Herkes onu arkadaş nitelendiriyor. Strese girdiğinde sigarayla rahatlıyor. Çünkü hızla içilen, biten bir olay, bir işi yaptım, bitirdim gibi algılıyor.
Medet umuyor. Hı hı.
Aynı zamanda tabii sigara içinde ana madde nikotin. Nikotin de bizim bedenimizde var. Ve bir sürü hormon ham maddesi gibi, yani adrenalin, noradrenalin, asetilkolin, serotonin, dopaminin ham maddesi gibi.
Hı hı.
Bunlar da bizi günlük hayatımızda arabanın benzini gibi önemli hormonlar.
Hı hı.
Nikotin alınca bu hormonlar da böyle hemen devreye girince ham madde alıp çalıştığı için beden kendini iyi hissediyor. O nedenle canlandığı için beden herkes bunu tercih edebiliyor.
Hı hı.
Alıştıktan sonra gidiyor. Çünkü bu maddeyi nikotin alınca da vücuttaki nikotin üreten Bezlerimiz yan gelip yatıyor. Nasıl olsa hazır dışarıdan geliyor. Ben yan gelip yatayım bari diyor. İçmediğiniz anda dışarıdan gelmiyor. İçerideki tembel yoksunluk yaşıyor beden.
Hı hı.
O nedenle de bir sigaraya idamesi söz konusu oluyor. Alması kolay, yakması kolay, sohbeti güzel, kapı önü sigara içiciliği güzel geliyor insanlara.
Hı hı.
Bir sürü de psikolojik altyapısı var tabii. Gruba uyum var, Bilinçli bir sosyalleşmek için yapan var ve tabii işte ergenlik döneminde en kolay ben olma dönemi, büyüdüm algısını, bunu psikiyatrist arkadaşlar daha iyi anlatırlar ama ben büyüdüm adam oldum algısını da yaratan bir madde konumuna geçti şu ana kadar, evet.
Muhakkak, evet. Sosyalleşmek için yapan var. Hı. Evet, bu dediğimiz gibi ülke içinde çok zararlı bir şey. Dolayısıyla kişi size müracaat ettiğinde kendisini bu anlamda bilinçlendiriyorsunuz muhakkak ve kendisinin istemesi çok önemli.
Evet.
Zaten sizin birinci şartınız bu diyebiliyorum.
Şey, yani hayatta her şey.
Önce kişi benimseyecek. Evet, aynen öyle.
Her konuda öyle. Kişi isteyecek, ondan sonra önüne zaten yol çıkıyor.
Evet. Evet. Peki hocam birçok şey duyuyoruz sigara bırakma yöntemleri olarak. İşte nikotin sakızları söz konusu, bunu duyuyoruz, ne kadar etkili. İşte akupunktur yine duyduğumuz yöntemlerden bir tanesi, hipnoz herkese öyle. Biraz bunlardan kısa kısa bahsedip asıl konumuza akupunktura dönelim mi sonra?
Şimdi şöyle, sigara bırakmada en etkin yöntemler, mevcut yöntemler, hani ilaçlar var.
Hı hı.
İki çeşit hapı var. O sigara içtiğinde mideniz bulanma yaratıyor, isteksizlik yaratıyor ama onun yan etkileri olabiliyor.
Hı hı.
İkinci yöntem hipnoz var. Üçüncü biyorezonans var. Dördüncü de akupunktur.
Hı hı.
Ama benim sevdiğim yöntem akupunktur. Hem kısa hem net. Çünkü tek seansta %85 sonuç alabildiğimiz bir yöntem.
Çok ciddi bir oran.
Ben de ilk bize öğretilirken hiç inanmamıştım. Ya böyle bir şey olabilir mi? İmkansız gibi gelmişti bana.
Hı hı.
Ama işte hocamızla beraber bize eğiten hocamız, Abut hocamız nur içinde yatsın.
Amin.
Rahmetle anıyoruz. Sağ olsun, çok güzel eğitti bize.
Evet.
O yapıp onun hastalık sonuçlarını görünce bize şekli bu işe girdik ve biz yapınca oldukça sonuç aldıkça bize çok keyiflendik. Çünkü kısa sürede tek seansta sonuç alınan bir yöntem. Onun için benim tercihim hani hipnoz, biyorezonans ve akupunktur yöntemleri içinde akupunktur benim tercihim oldu. Severek çalıştığım, güzel sonuç aldığım bir yöntem.
Evet. Peki hocam, akupunktur sadece sigara için değil bildiğimiz kadarıyla birçok konuda kullanılabiliyor.
Evet.
Obezitede de tercih ediliyor. Vücudun bazı hastalıklarında da yine tedavi yöntemi olarak akupunktur mutlaka geçerliliğini koruyor. Peki etki alanı tam olarak nedir? Yani sinirlere mi baskı yapılıyor o anda? Uyarıcı sinyallerin beyne gitmemesine mi engelliyor? Tam olarak nedir akupunktur?
Hmm.
Biraz onu anlatalım mı?
Şöyle bakalım. Beden iyi bir Android sistem diye bakın.
Hı hı.
Elektrik akışı var, elektrik ağı var.
Bu elektrik ağının prizleri var. Biz oraya fiş takıyoruz.
Hı hı.
Hani öyle bakabilirsiniz.
Hı hı.
Yani tüm bedende bir elektrik akışı var. Bazı noktalar çok daha yoğun sinir damar ağı içeriyor. Buralara akupunktur noktaları deniyor.
Hı hı.
Buralara yapılan uyarılarla beyne mesaj gidiyor. Bu noktalara toparlayalım diye. Beyin de kendi kimyasıyla, vücudun kendi eczanesiyle bedeni dengeliyor. Akupunktur denge demek.
Hı.
Çok olanı aşağı indirir, az olanı dengeye getirir. Yani dengeye getirir. Yukarıda olanı aşağı çeker, aşağıdakini yukarı çıkıp dengeye gelirseniz sistem tıkır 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 çalışır.
Evet.
Hani çağıl çağıl derenin çağlayarak akması gibi.
Hı hı.
Öyle düşünün. Veya işte bir dere var, su akan bir su var. Önüne bir dal düşmüş. Dalın arkasında su birikir ya. Siz o dalı alıyorsunuz.
Hı hı.
Su akışa geçiyor ve o kirli su kalmıyor. Temiz su akıp şırıl şırıl çağlayan bir dere gibi düşünün bedeninizi. Yani en güzel metaforla böyle anlatabiliriz herhalde.
Evet, gayet güzel, çok net açıkladınız hocam. Teşekkür ediyorum.
<clears throat>
Evet, akupunktur birçok noktaya yapılıyor sizin de bahsettiğiniz gibi. Özellikle kulağı çok fazla görüyoruz. Kulak, yüz ve vücut. Bunlar neye göre belirleniyor? Bahsettiğimiz konu, yani mücadele ettiğimiz konuya göre mi değişkenlik gösteriyor akupunktur uyguladığımız yer?
Şimdi vücuda her yönden girebilirsiniz. Bir makro ve mikro sistemler diye geçiyor. Makro sistem tüm bedendeki akupunktur noktalarını, meridyen noktalarındaki ana noktaları uyararak tüm beden elektriğini çalıştırmak gibi.
Hı hı.
Özellikle el dirsek arası ve ayak diz arası noktalar ana noktalarımızdır.
Hı hı.
Hani sakinleştiren ya da hızlandıran ya da sabitleyen noktalar en yoğun oradadır. Ve bu meridyen noktaları birbiriyle bağlantılıdır. Birbirini destekleyen noktalar vardır. Bu ana makro sistem deniyor. Bir de mikro sistemler var. İşte yüz akupunkturu, skalp akupunkturu yani saçlı deride çalışılan, el akupunkturu, ayak akupunkturu ve kulak akupunkturu var.
Hı hı.
Bunların içinde kulak akupunktur çok etkin. Çünkü kulakta cenin gelişirken kulak büyüktür ve 3 katmandan gelişir bebek anne karnında.
Hı hı.
3 katmanla beraber aynı anda refleks noktalar oluşur. Bebek büyüdüğünde anne karnında kulakta en son küçülmüş halde kalır ama tüm bedenle elektriksel bağları vardır.
Hı hı.
O nedenle kulakta bazı noktalara ulaşmak daha kolay oluyor. Hormon noktaları tüm bedende de var ama kulak akupunkturuyla daha pratik yapabiliyorsunuz. Yani işlem de pratik. Yoksa vücut akupunkturuyla da sigara bırakma var. Ama doktorun tercihine göre ben kulak akupunkturu daha çok seviyorum. Hastaya da çok konforlu bir tedavi yöntemi olduğu için yatıyor.
Hı hı.
Kulakla çalışıyorsunuz. Bedenle de iki nokta kullanıyorsunuz ve hızlı bir giriş oluyor. Yani kulaktan beyne mesaj gidiyor, beyin sistemi çalıştırıyor. Uyarıyorsunuz, yani bedeni uyarıyorsunuz, bu o demek.
Evet, peki bir seans ne kadar sürüyor hocam takriben?
Şimdi sigara seansı yarım saat sürüyor.
Hı hı.
Ama diğer migrenler için, işte vücut ağrıları için olan seanslar 20 dakika sürüyor. Onlar da bir 10 seans vücuda giriş dönemi var. Haftada 2 gün 10 seans çalışılıyor. Yani 5 hafta oluyor. Ondan sonra artık ara açılarak, yani vücut dengelenmiş oluyor. Ondan sonra ara açarak devam ediyoruz. Hatırlatma seansları diyoruz. Diyelim 10 seansı bitirdik. Bir iki hafta sonra çağırıyoruz. Sonra bir ay sonra çağırıyoruz. Sonra 2 ay sonra ve 3 ay sonra.
Hı hı.
Bakıyoruz denge yerinde. Diyoruz ki hastamıza özel, örneğin migren hastası. Şimdi iyisin, gidiyorsunuz, ağrıyı hisseder hissetmez alo deyip gelin, hatırlatma seansı çalışalım, ipin ucunu bırakmayalım.
Hı hı.
Çünkü neden tekrar oluşuyor? İşte duygular, düşünceler, yediğimiz, içtiğimiz, işte yaşadığımız gündemler, yaşadığı, işte karşılaştığımız sorunlar hepsi bedenin dengesini bozabiliyor.
Evet.
Biz hani ayar yapar gibi öyle düşünün yani.
Hı hı.
Güzel bir yöntem oluyor. O hatırlatma seansları da oldukça iyi. Onları bırakmazlarsa mesela migren hastalarında çok güzel gidiyor her şey.
Evet.
Ama sigarada tek seans, bu en güzel yanı bu. Tek seansta yarım saat çalışıyoruz altın, gümüş, çelik iğnelerle.
Hı hı. Bunlara da değinelim.
%85 tek seansta sigarayı unutturuyor.
Evet.
4 gün içinde tadı kokusun, sigara tadı ve kokusundan rahatsız olma etkisi açığa çıkarıyor 4 gün içinde.
4 gün. Hı hı. Hı hı.
O yüzden böyle çok kısa kestirme, yani yılların sorunu tek seansta halledebilmek
Muazzam. Tek seans yarım saat içerisinde.
bence mucize.
Gerçekten mucize ama zaten vücut bir mucize. Az önce o kadar güzel ifade ettiniz ki hocam.
Evet.
Bazı noktalar aşağıda kalırken bazı noktalar daha yukarıda kalıyor. Akupunktur da bunu dengeliyor diye.
Dengeliyor yani.
Vücudun kendi kendini iyileştirmesinden daha mucizevi bir şey yok. Sizin de bahsettiğiniz gibi.
Yok yok. Yani bedeninize güvenin, bedenin eczanesine güvenin, niyet edin olsun.
Evet. Evet.
Bu kural bu.
Süpersiniz, şahanesiniz. Şimdi az önce bir şeyden bahsettiniz, iğneler. Altın, gümüş, çelik gibi böyle çeşitleri var. Bunlar neye göre belirleniyor hocam? Bu da oldukça merak edilen sorular arasında.
Şimdi sırf çelik iğneyle de çalışabilirsiniz. Hani o akupunktur noktasını uyarabilirsiniz. Şimdi altınla gümüşün özelliği şu.
Hı hı.
Altın hızlandıran, enerjiyi arttıran özelliği var element olarak.
Hı hı.
Gümüş de yatıştıran özelliği var.
Hı.
Biz yatışsın istediğimiz noktayı gümüşle çalışıyoruz. Hızlansın, daha iyi çalışsın, daha güçlü çalışsın istediğimiz noktayı altında çalışıyoruz.
Hı. Altınla.
Çelik de daha nötr bir etki yapıyor. Ama o da mutlaka çok güçlü, güzel etkisi var. Ama altın gümüşle daha hızlı etkinlik, tedavi, sonuç alabiliyoruz.
Evet.
Şu az önce bahsettiğiniz konunun tekrar altını çizmekte fayda var. Bu yine kişinin elinde. Şimdi şunu düşünen çok kişi olacak. Akupunktur yaptırdım ama sonra ben tekrar başladım. Ama bu kişinin elinde olan bir şey. Yani akupunkturun da yapabileceği elbette bir yere kadar. O dengeyi sağladıktan sonra dediğiniz gibi kişi kendi tekrar başlamak isterse, bir yine arkadaş ortamında bir taneden bir şey olmaz ya da o koku, pasif içicilik dediğimiz nokta, bu ortamlarda bulunmaya devam ederse yine başlaması söz konusu değil mi hocam?
Evet, şimdi evet biz şimdi hastaya şöyle anlatıyoruz.
Kesin yargımız yok çünkü bunu söyleyelim.
Siz niyet ettiniz, geldiniz.
Hı hı.
Tamam. Biz çalışıyoruz. Okey. Şimdi çok baskılandıysa bedeniniz nikotine, dışarıdan gelen nikotinle, nikotin bezleri küçülür, kalır. Hani siz kol kasını güçlendirmeniz gibi bakın.
Hı hı.
Pazayı sürekli çalışın, güçlü olur. Böyle oturun, hiç çalışmayın, incecik bir kas olur.
Hı hı.
Vücuttaki hormon bezleri de aynı şekilde. Nikotin dışarıdan geldiği için nikotin bezleri yan gelip yatıyor. Biz şimdi uyarıyoruz.
Evet.
Nikotin bezleri normale geliyor.
Hı hı.
Dopamin noktaları normale geliyor. Adrenalin, noradrenalin noktalarını çalışıyoruz. Stres noktasına çalışıyoruz. Bağımlılık noktalarını çalışıyoruz. Çok komiktir ama hava değişimi noktası diye bir nokta var kulak akupunktura. Yani olay değiştirmiş, durum değiştiriyorsunuz.
Hı
O noktaya çalışıyoruz. Bu noktalarla beraber denge sağlanıyor. Sağlandığında şimdi çok baskılıysa bedeniniz, çoğu kişide %85 tek seansta dengeye geliyor ve orada beden kalıyor.
hı.
Ama çok baskılandıysa beden, bazen aynı gün, bazen bir hafta sonra, bazen ayın sonuna doğru düşüşe geçiyor vücuttaki hormon. O zaman istek başlıyor.
Hı
Biz de diyoruz ki biz size çalıştık, gönderdik. Telefonumu veriyorum. İlk bir ay içinde istek olursa alo deyip geliyorsunuz. Ek seansları çalışıyoruz. Ben sizi bırakmıyorum, siz beni bırakmıyorsunuz. Bu iş bitiyor.
hı. Hı.
Çünkü bedene göre bu iş değişiyor. Ve bu bilgisayar programı yazmak gibi, inanın öyle bilgisayar programı yazıyoruz. Biz size sigara içmeme programı yazıyoruz.
Kodlama yapıyorsunuz.
Gönderiyoruz size.
Evet.
Ama siz ya hadi bir taneden bir şey olmaz dediniz. Deneyeyim dediniz. İşte günde bir tane idareyim dedi. İşte arkadaş geldi size hadi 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 de hadi bir tane bir şey olmaz dediniz. Tek nefes, ölümcül nefes, derhal size tren rayı gibi makas değişir, hop sigara içen programa döner.
Evet.
Yani bu çalışmada tek nefes yok. İstek olursa alo deyip geliyorsunuz. Deneyeyim hiç demiyorsunuz.
Hı hı.
Bazı hastalarımızda denediklerinde ciddi bulantı kusma oluyor. Bir yıl sonra bile bunu yaşayan var.
Hı hı.
Onu görüp sigara için bana gelen hastalar var.
Hı Çok güzel.
Yani bu çok güzel bir etkin ama yeter ki kişiler istesin.
Evet.
Yoksa bizim kapımızda kuyruk olur ama buna niyet eden kişi sayısı maalesef az.
Evet. Maalesef. Evet, öncelikle bırakmayı istemek gerekiyor. Çok haklısınız hocam. Bir de hipnozu da çok merak ediyorum. Hipnoz bu kadar etkili mi? Akupunktur kadar etkili mi? Bunun yanıtını verelim dilerseniz başka programda hipnozu konuşalım.
Evet, hipnoz etkinliği tek seansta pek oluşmuyor.
Hı hı.
O birkaç seans istiyor arka arkaya. O da güzel bir etkinlik. Yani bu konuda iyice yönlenirseniz, profesyonelleşirseniz onda da güzel sonuçlara varırsınız. Ama bu çok kestirme, hasta yorulmuyor, biz yorulmuyoruz, takıyoruz ilerimizi gidiyoruz. Yarım saatteki bu sonuç yani bence diğer yöntemlerin hepsini geride bıraktığını düşünüyorum.
Ekarte eder. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler öğrendik sizlerden.
Sağ olun.
Umarım insanları, bizi izleyenleri, takipçilerimizi teşvik edebilmişizdir buna.
Evet. Umarım. Niyet edenleri bekleriz.
Evet.
Yani çok kolay bir yöntem. Yeter ki niyet etsin hastalarımız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Birlikte Sağlıkla programı.